Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cursed Island serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arkadaşlar bugün sizinle birlikte Cursed Island'da hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, kurtulmaya çalışacağız. Ee, yani kurtulmaya çalışıp işte böyle para kasacağız. Yani bilmeyenler e, birinci videodan izleyebilir. Dur ama almadım. Bu maçın bitmesi çok uzun sürecek gibi. Çok da uzun değilmiş bence. Ağzımı açtım, iki saniyede bitti arkadaşlar, bakın. <laughs> O kız da gitti. O adam da gitti. Bir adam mı kaldı? Yok, bir adam daha varmış. bir v bir. Kız görünmezlik mi açıyor sabahtan beri, anlamadım ki nerede? Ya buna sabahtan beri e, yeşilmiş. Aha, maç bitti arkadaşlar diyebiliriz. Anladınız siz. Yok, anlamadınız siz. Çünkü maç bitmiyor. Adam noob. Oğlum çok noobsunuz ya. Gümüşün bir de seksen level çıkıyorlarmış. seksen level yokmuş öyle. Önde en pro kişi benim. Hadi bir yenilin. Maç bitsin hadi. Arkadaşlar size bedava bir kod göstereyim. Sample code. Zaten bedava, already diyor. Ee, Happy Holidays. Bakın bunu da yazın. Already hazır.
Ee, bunun gibi sadece iki tane kod biliyorum arkadaşlar. Size de bu kodları da göstermiş oldum. Ee, siz de bu kodları yazabilirsiniz. Çok iyi şeyler veriyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda nasıl chest açılır onu bilmiyorum. Ee, siz de biliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bakın chest yeri yok. Gördüğünüz gibi şu maçta sabahtan beri bitmedi ya. Oyun sabahtan beri bitmedi. Hayda. Maç bitmeyecek gibi duruyor. Maç bitmiyor arkadaşlar. Vallahi oyun bitmiyor. Bu oyun bitmez va vallahi. Şu yeşilli asla ölmez. Çaktırmayın arkadaşlar, ağzımı açıyorum. Ölecek, ölecek, ölsünler diye. Bunlar hiç ölmezler dedim. Ölmediler evet. Yani. Yeşilinin orada şans adası çıktı. Teleport mu kullanıyorsunuz? Yok, maç bitmiş. Şimdi artık oyuna geçme sırası geldi galiba. <laughs> Tek başıma da oynayayım lütfen. Benim adaya gelmeyin aga. En şans, şanssız şeyler de şimdi geldi vallahi. Kafam şimdi yanardağ düşer kesin. Haydi. Arkadaşlar şu ağzımızı açmayalım. Ağzımızı açmayalım. İki saniyede herkes öldü ya. Neyse benim için daha da iyi. <laughs> Oo. Trambolinli adalar, adalara çok bulaşmayın arkadaşlar. Her an bir şey olabilir. Hortum falan çıkar.
Hayda. Ama dibimizde çıktı. Böyle şans olmaz olsun. Kaç kaç. Allah. Yanardağ en sıkıntılısı arkadaşlar. Çünkü nereye attığı belli olmuyor. Topu Allah. Bize gelin tamam. Oyun çöktü. Allah Allah Bismillah. Hirahmanirrahim. Bismillah. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Benim şu odaya hemen geçmem lazım. Devam, devam. Devam ki. Tamam. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Maçı kazanma ihtimalimiz var. Buraya bir şey olmasın lütfen. Hayır. Ee, bu sizde kalsın, ben gidiyorum. Hadi bay bay. Ding ding ding. Kaç. İkisi aynı anda ölsün. Tamam. Güzel. <laughs> Şarkı dilime takıldı. Ay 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 ay. Büyük kapışma başlasın. Şunları ben bir alayım. Burada çok kişi var ya. Başıma sıkıntı gelebilir. Ben yine bunu aldım. Ne olur ne olmaz. Evet. Bu olurmuş. Bu olur olmaz. Ya. Arkadaşlar ya. Öldük. Güzel maçtı ama. Güzel gittik. Güzel puan alabiliriz. Bence ilk üçte olmak bir başarı. Yok, ilk dört falan. Evet, at. The kılıç. Hayda. <laughs> Gidiyor, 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 gidiyor. Pat. <laughs> İki kişi kaldı arkadaşlar. İki. Bir el daha, bir maç daha oynay- e, oyunun bir eli daha oynayabiliriz inşallah dedim. Tamam. Koş onun kafasına kılıçla öldür. O oraya teleportlanmıyor ki. Nereye teleportlandı bakın. Adam o yerden gitmeseydi ölmüştü şu an. Bak. Orada bir şey çıkarsa oraya teleportlanacaktı da. Ben olsam öyle yapardım yani. Allah. Geçmiş olsun. Dördüncü olmuşsunuz. yüz beş T L. Güzel para miktarı arkadaşlar. Şu anda oynay- oynayabildiğimiz kadar oynayalım. Arkadaşlar burada lütfen like atın ve abone olun. Rica ederek söylüyorum bakın. Adam kalkıp yürüdü. Arkadaşlar. Hemen hemen üç kişi gitti. O adam da gitti. Adam hile. Videoda gördünüz adam hile. Adam hile arkadaşlar. Şu an olduğum odada duruyorum da. Hepsi öldü. Bu odadan gitme vakti geldi. O adam da gitti. Oh yeah baby. Arkadaşlar bir de sizden güzel bir izlenme sayısı bekliyorum. Yani böyle bir elli veya altmış izlenme sayısı bekliyorum.
Ben burada daha duramam. Hadi bay bay. Şöyle gidelim. Ha, oradaki kılıcı ben alacağım. Aga senin oraya gitme hakkın yok. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Buraya niye geldiniz? Geri soktum. Kılıcı kullanmayacağım. Lazım olduğunda falan kullanacağım. Uy. Güzel. Buraya bir dalarım. Oradan herkes öldürürüm. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidecek gidecek. Vur. Ya nasıl? Yenildik. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.